Merhaba arkadaşlar, Sündüs'ün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipim var. Mavi, turkuaz mavi. Şöyle göstereyim. E, modelim çok güzel arkadaşlar. Ben şimdi hemen yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın arkadaşlar, yapımına geçiyorum. Bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Şöyle ipimi geriye alayım. Bakın arkadaşlar. Bir sıra ters olarak örüyorum. Bu sıramızı ters olarak örelim. Ön yüzünde modelimizi kuracağız arkadaşlar. Modelim çok güzel. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimiz üç ve katlarından oluşuyor. İkişer ilmek kenarlar için ayırdım. üç ilmek de üç ve katları da modelimiz oluşuyor. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bir tane düz ördüm arkadaşlar. Bir tane daha düz ördüm. Bakın. Bir doladım. Bir örmeden aldım. Bakın. Bir düz, iki düz. Bu örmeden aldığım ilmeği bakın. İki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir doladım. Örmeden aldım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Bir doluyorum. Bir örmeden aldım. Bir, iki tane düz. Bu ilmeğimin üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir doladım, örmeden aldım. Bir, iki tane düz, örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Bir doladım, örmeden aldım. Bir, iki tane düz, üzerinden geçirdim. Bakın üç tane de kenar ilmeğim, onları da örüyorum. iki, üç. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Bakın.
Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ikinci, üçüncü sıramızdayız. Örmeden aldım. Bir tane düz ördüm bakın. Bir doladım. Örmeden aldım. Bakın şimdi modelimizi şöyle yapıyoruz. Yani bu kenardaki ilmeği üç tane bıraktım. Hani kaydırma yapacağımız için buraya şimdi bir tane model kuruyoruz bakın. Buraya ilmek aldım bu defa. Bakın iki ilmek ördüm. Bu araya bir tane model kuracağım. Doladım. Bakın örmeden aldım. Şimdi bu üçünü toparlayacağız. Buraya ilmek açacağız. Yani modeli kaydıracağız bir tık içe doğru. Sola doğru. Bakın örmeden aldım. Bir, iki tane düz. Örmeden aldığım ilmeği yine üzerinden geçirdim arkadaşlar. Bir doladım. Bir örmeden alıyorum. Bir, iki tane düz. Bu ilmeklerimi de bu şekilde kaydırdım bakın. Kapat, üzerinden geçirdim. Bir doladım, örmeden al. Bir, iki tane düz. Örmeden aldığım ilmeklerin üzerinden geçiriyorum bakın. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Kenarlarda dikkat edersek herhangi bir sorun olmaz arkadaşlar. Şimdi bir tane de buraya yapacağız. Bakın bir doluyorum. Bir örmeden aldım bakın. Bir, iki tane düz ördüm. Bakın. Şimdi buraya doladığımız ilmeği bunu da doluyoruz. Bir dahaki ilmekte kapatıyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim. Şimdi bu, bu sıramızı da ters olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Aldığım ilmekleri de ters örüyorum arkadaşlar.
Bakın bu şekilde ters olarak sıra sonuna kadar ördük. Şimdi modelimin ön yüzüne geliyorum. Bakın oluşmaya başladı modelimiz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Gerçekten çok severek yaptığım bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. Bakın bunu örmeden aldım. Bunu da iki, yani ikinci ilmeğimi de örmeden aldım bakın. Burada bir tane düz ördüm. İki tane düz ördüm. Bu ikinci ilmeğimi bakın üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Bir doladım, bir düz örmeden aldım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Yani teknik aynı arkadaşlar. Bakın. İşlem aynı. Ama kaydırma yapıyoruz sadece. Buraya denk getirmiyoruz. Buraya denk getiriyoruz. Mesela şu üçünü kapatıyoruz. Bu araya ilmek alıyoruz. İlmek aldım. Örmeden aldım. Bakın bir, iki. Bu şekilde üzerinden geçiriyorum. iki. Bakın şimdi üzerinden geçiriyorum. Buraya da bir tane oluşturduk. Bakın arkadaşlar. Buraya da bir tane alıyorum. Buradan dışa doğru. Yani şöyle bakın burada bitiyor. Bu şekilde böyle buradan yeni başlıyor. Buradan yeni başlıyor. Bu taraftan bitiyor. Bir doladım. Tekrar bakın. Ama burada model yapmayacağız. Sadece doluyorum. Düzlerimi örüyorum. Bakın. Burayı da bir sonraki sırada kapatacağız. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzünde öreyim. Ön yüzünde görüşelim arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Bir tane örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın. Bir doladım. Örmeden aldım. Bir, iki tane ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimin üzerinden içinden geçiriyorum. Bir doladım. Örmeden aldım. Bir, iki tane düz. Bu şekilde. Bu sıramızda örmeden aldım. Bakın bir doluyorum. Örmeden aldım. Bir, iki tane düz.
Bir doladım, örmeden alıyorum. iki, iki tane düz ördüm. iki. Bakın bu örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Bir doladım. bir, bir, iki. Bu iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bakın. Buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane ilmeğimiz. Bakın. Yani sıra e, ilmeklerimizi sayarsak arkadaşlar veya burada yani bu kısımda dikkat edersek artırma yapmayız. Yani burayı kapattık şimdi. Bakın buradan e, açıyoruz. Buradan kapanıyor. Bakın üç tane yaptık, bitti. Burada yine aynı, yani şurayı takip edelim. Ben e, daha önce bir çalışma yaptım arkadaşlar. Sizlere de onu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Şurayı göstermek istiyorum özellikle, yani buraya dikkat ederseniz herhangi bir artırma ya da eksilme olmaz arkadaşlar. Bakın yani şurayı takip edelim. Burası baştan beri aynı üzerine gelsin. Yani şöyle. Bakın arkadaşlar. Bakın üç bu şekilde. Yani burası ileriye doğru artarsa modelimizde kayma olur. İleriye doğru gider. Bakın bu şu kapattığım ilmekler hep üst üste geliyor şu şekilde. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim. Bakın arkadaşlar. Ben çok beğendim bu modeli. Şöyle bakın buradan böyle böyle kaydırma oluyor veya şöyle kare şeklinde de model. Bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.